Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum? Şöyle pazardan 5 liraya salatalık aldım. Kilosu 5 liraydı arkadaşlar. Tabii ki fırsatı hemen değerlendirdim. 5 kilo aldım ben. Salatalığı çok tüketiyoruz. Geri kalanlarında bu da fazlaydı. Bunu ne yapıyorum? Kışlık cacık için dolaba difrizime atacağım arkadaşlar. Hemen işleme geçiyorum. Şöyle salatalığın alacalı soyuyorum. Fırsatları değerlendirmek lazım. Kışın rahat etmemiz için. Kışın biliyorsunuz her şey ateş pahası. O yüzden yazın hem doğal hem de hesaplı iken alıp bunları değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim, kendi düşüncem. Siz neler düşünüyorsunuz bilmiyorum tabii ki. Videomu fazla uzatmamak için şöyle ben hemen salatalıklarımı alacalı soyup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde salatalıklarımı alacalı bir şekilde soydum. Hemen şöyle rendeliyorum. Rendemi aldım. Büyük kısmıyla hızlı bir şekilde rendeliyorum. Evet. Şu şekilde hemen paketlemesini yapacağım arkadaşlar. Saklama poşetimi aldım. Şöyle bize bu bir öğünlük yeter. Bu kadar. Hemen havasını alıyorum.
Bakın hem çok yer kaplamıyor arkadaşlar. Şöyle kağıt gibi oldu. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Doğal, organik. Biliyorsunuz kışın sera malında hiç tadı olmuyor arkadaşlar. O yüzden hem uygun fiyatlı buldukça bu şekilde dolabımıza atıyoruz kışın. Bunlardan faydalanıyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.